Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram Salime Hoca adresinden beni takip edebilirsiniz. Instagram'da hem her gün soru çözüyorum, hem notlar paylaşıyorum, hem de hikayede testler yapıyorum. Özellikle bu aralar genel tekrarlarınızı Instagram'daki hikayeden yapabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu edebiyatı soru cevap şeklinde, test şeklinde genel tekrar yapmak. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Çok uzun uzun konu anlatmayacağım. Zaten uzunca bir genel tekrar videosu yapmıştım. Fakat arkadaşlar bunu da sadece testleri çözüp geçmeyin. Ben her testle ilgili ekstra bilgiler de veriyorum. Aslında böyle kısa kısa hap gibi püf noktalarının olduğu bilgiler de veriyorum. O yüzden sadece testi yapıp geçmeyin. Söylediklerimi, arada anlattıklarımı da mutlaka dinleyin. Azap Toprakları, Ak Topraklar, Küçük Dünya kimin? A. Emine Işınsu, B. Sevinç Çokum, C. Nazlı Eray, D. Adalet Ağaoğlu. Arkadaşlar bunlar Emine Işınsu'nun eserleri. Ben Emine Işınsu'yu bekliyorum arkadaşlar. Kadın yazar hep beklediğimi söylüyorum. iki bin yirmide çıkmadı, bu yıl çıkacağını düşünüyorum. Özellikle Emine Işınsu, Adalet Ağaoğlu da yeni vefat ettikleri için çıkma ihtimalleri de her zaman yüksektir. Abdullah Efendi'nin rüyalarının türü ne? Roman, tiyatro, hikaye, şiir. İleride yazarını sormuşumdur diye cevabını söylemeyeyim. Yani yazarını söylemeyeyim ama Abdullah Efendi'nin rüyaları hikayedir arkadaşlar. Evet, burada sormuşuz. Abdullah Efendi'nin rüyaları kimin? Ahmet Hamdi Tanpınar, Memduh Şevket Esendal, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Tabii ki Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'a çok dikkat edin. Çünkü hem şiirleri hem romanları hem hikayeleri var. O yüzden çıkma ihtimali her zaman yüksektir. Rahmet, Milli Savaş Hikayeleri kimin? A. Refik Halit Karay, B. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, C. Ömer Seyfettin. Arkadaşlar bunlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserleri. Hikaye zaten üzerinde de yazıyor. kırk Yıl Saray ve Ötesi kimin? A. Yahya Kemal Beyatlı, B. Halide Edip Adıvar, C. Halit Ziya Uşaklıgil. Arkadaşlar bunlar Halit Ziya Uşaklıgil'in eserleri. Türünü sormuşum, tam da söyleyecektim. Yan tarafta tür sorusu var. Türü nedir diye sormuşuz. Hatıra, gezi, tiyatro, şiir. Hatıra yani anıdır arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil'e de özellikle dikkat edelim. Servet-i Fünun'un en önemli iki romancısından biridir. Mehmet Rauf'la birlikte Halit Ziya çıkma ihtimali de her zaman yüksektir. Letaif rivayet türü nedir? Tanzimat döneminden bir soru. Hikaye, roman, şiir, tiyatro hikayedir. Hem de ilk hikayemizdir. Ahmet Mithat Efendi'nindir. Hüdhüd, Simurg hangisinde var? Arkadaşlar bunlar kahraman. Mesnevi kahramanı bunlar. Harname, Şikayetname, Mantıkuttayr, Makalat, Mantıkuttayr'ın kahramanları. Arkadaşlar ben e, divan edebiyatının eser özetleriyle ilgili de video yaptım. Çok istemiştiniz. O yüzden oynatma listesine girerseniz A Y T Edebiyat iki bin yirmi bir listesinde Eser içerikleri divan edebiyatı şeklinde bir video var. Oradan bulabilirsiniz. Orada hem Harname'nin hem Şikayetname'nin hem Mantıkut Tayr'ın özetlerini bulabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Mesnevi sorusu her yıl bekliyorum. Geçen yıl Harname çıktı. Biliyorsunuz Harname bu yıl çıkacak demiştim. Çıktı. Bu yılda bir Mesnevi bekliyorum. O yüzden Mesnevilere dikkat edelim. Zaten bu soruları arkadaşlar o şekilde oluşturdum. Yani ben buraya Hüdhüd ve Simurg'u koyduysam siz diğer Mesnevileri, o eser içeriklerinde söylediğim mesela Hüsnü Aşk, Leyla ile Mecnun ve Harname'yi de bilin demektir. Aslında bu test size öyle bir fikir versin. Hangisinde öğüt var? Mesela buradan da bekliyorum. Kıyafetname, pentname, gazavatname. Pentname'de öğüt vardır. Kıyafetname arkadaşlar İnsanların dış görünüşlerine bakarak onların karakterleri hakkında tahlillerde bulunmak. Gazavatname adından belli, gaza yani din için yapılan savaşları anlatır. Gene hangisinde öğüt var? Fütüvetname, menakıbname, surname. Fütüvetname'de de öğüt var. Arkadaşlar bu soruyu paylaşınca öğrencilerin kafası karışmıştı Instagram'da. Fütüvetname de ahilik teşkilatı ile ilgili teşkilattakilere öğütler veriyor. O yüzden onun içeriğinde de öğüt var. Menakıbname din büyüklerinin hayatları ile ilgili onların mucizelerini anlatan hikayeler. Surname de şehzadelerin düğün ya da e, sünnet törenleri ile ilgili eserler. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Bu konuya da çalışalım. Bununla ilgili diğer kavramlara da çalışalım. Hangisinde Sebk-i Hindi var? E, divan edebiyatı akımları bekliyorum tabii ki. Size bir tane aldım ben buraya ama siz mahallileşmeye de hikemi tarzda da çalışın. Baki, Nedim, Fuzuli, Şeyh Galip. Sebk-i Hindi, Şeyh Galip de var arkadaşlar. İnsanın Allah'tan geldiğini, Allah'a döneceğini anlatır. Bu da dini tasavvufi halk edebiyatından bir soru. Ben buradan bekliyorum çünkü her sene dini tasavvufi'den soru çıkmış. Hiç çıkmadığı yıl yok neredeyse. Ben buraya devriyeyi aldım arkadaşlar. İlahi, nutuk ve demeyi. İnsanın Allah'tan geldiği, Allah'a döneceği. Yani bir devir daimi anlatıyor. Geldik gideceğiz, geldik gideceğiz. Demek ki devriye. İlahi, vahdeti vücut anlayışını, Allah sevgisini anlatan şiirler. Nutuk, tarikata, Bektaş tarikatına yeni giren kişilere bir takım öğütler veren şiirler. Deme de gene Allah'ın birliğini anlatan, özellikle Alevilik inancında Allah'ın birliğini anlatan şiirler. Bu konuya da mutlaka çalışalım arkadaşlar. Yani bir şiir verilip devriye mi, ilahi mi, nutuk mu olduğu sorulabilir. Vurun Kahpe kimin? Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar. Arkadaşlar Vurun Kahpe Halide Edip Adıvar'ındır. Bir romandır. Demek ki Halide Edip'e de dikkat edeceğiz. Arkadaşlar konularına göre romanlar diye videoda yaptım. Çünkü o şekilde sorular çıktı daha önce A Y T'lerde. Yani özellikle Kurtuluş Savaşı'nı konu alanlar, yanlış batılılaşmayı konu alanlar, görücü usulünü konu alanlar başlıklarına özellikle dikkat edin. Şıp Sevdi arkadaşlar bunun konusu yanlış batılılaşma, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ındır. Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'in, bunda da var yanlış batılılaşma, Bihruz Bey etrafında anlatılıyor yanlış batılılaşma. Felatun Bey'le Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin, burada da var yanlış batılılaşma, iki bin yirmi sorusudur. Sahnenin dışındakiler Ahmet Hamdi Tanpınar'ındır. Burada yanlış batılılaşma değil, milli mücadele yılları anlatılıyor.
Hangisinin konusu görücü usulü değildir? Şair Evlenmesi, Şinasi'nin tiyatrosu ve görücü usulü, Zavallı Çocuk Namık Kemal'in tiyatrosu ve görücü usulü var. Taşuk Talat, burada bir A eksik olmuş. Taşuk Talat ve Fitnat Şemsettin Sami'nin, bunun konusu da görücü usulü. Yaprak Dökümü yanlış batılılaşma arkadaşlar. Özellikle Leyla ve Necla üzerinden yanlış batılılaşma anlatılıyor. Bu Reşat Nuri Güntekin'indir. Hangisi İslamiyet öncesi destan? Arkadaşlar destan sorusu neredeyse yirmi yıldır hiç çıkmıyordu. iki bin yirmide bir sürpriz oldu ve çıktı. Sebebi de pandemi dolayısıyla konu çıkartıldığı için, on iki konuları çıkartıldığı için onuncu sınıflara yoğunlaşıldı. Öyle olunca da destan çıkmıştı. Ben çok beklemem genelde destan ama gene de riske atmamak için bir tane aldım. Ergenekon, Battal Gazi, Danişment Gazi, Manas. Ergenekon destanı İslamiyet öncesi arkadaşlar. Kavuklu ve Pişekar hangisinde var? Arkadaşlar ben geleneksel tiyatrodan beklerim. iki bin yirmide çıkmadı. Onun dışında her yıl çıkmıştır. O yüzden çalışalım. Yani Karagöz'e, orta oyununa ve Meddah'a dikkat edelim. Kavuklu ve Pişekar gölge oyunu, orta oyunu, Meddah. Gölge oyunu dediği kara, Karagöz zaten arkadaşlar. Orta oyununda vardır bunlar. Sarı Sıcak kimin? Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Sabahattin Ali. Sarı Sıcak, Yaşar Kemal'in eseri. Türünü sorduğum için evet şurada sormuşuz. Sarı Sıcak türüne hikayedir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bu şekilde eser tür sorusu çıkıyor mu dersiniz? Evet çıkıyor. Mesela Sabahattin Ali ile ilgili çıktı. Eser tür sormaya uygun yazarlar vardır. Yani romanları, şiirleri, hikayeleri olur. Dolayısıyla onları sormaya uygundur. Yani o tarzda soru sormaya uygun yazarlardır. Mesela Sabahattin Ali çıktı, Ahmet Hamdi Tanpınar çıktı bu konuyla ilgili. Ben de bununla ilgili de video yaptım. Eser tür eşleştirme videosunu izlerseniz bu konuda yardımcı olur size. Ok kimin? Ok bir şiir arkadaşlar. Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Mehmet Emin, Yahya Kemal'indir. Hem de heceyle yazdığı tek şiiridir. Evet türüne bunu <laughs> önceden söylemiş oldum maalesef. Roman, hikaye, şiir, şiirdir. Hangisinin konusu Kurtuluş Savaşı'dır? Vurun Kahpeye, Halide Edip Adıvar'ın, Saatleri Ayarlama Enstitüsü Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Siyah Kehribar. Arkadaşlar bunlarda Vurun Kahpe'ye de az önce söylemiştim galiba. Kurtuluş Savaşı var. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde Türk modernleşmesi, Türk batılılaşmasının yanlış anlaşılması var. Aslında Batı-Doğu meselesi var. Siyah Kehribar da İtalya'da geçen bir doktora öğrencisinin Siyah Kehribar adlı bir barda oturması. Orada İtalya, o dönemin İtalyan aydınlarıyla sohbetleri falan anlatılıyor. Yani Kurtuluş Savaşı ile ilgisi yok. Zaten e, Türkiye'de geçmiyor, Osmanlı'da geçmiyor. Yani İtalya'da geçiyor konusu. Hayri İrdal hangi romanın kahramanı? Hüküm Gecesi, Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Hüküm Gecesi Yakup Kadri'nin, Sahnenin Dışındakiler Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Saatleri Ayarlama Enstitüsü de Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ve bu Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün kahramanı Hayri İrdal.
Yanlış batılılaşma konusunun anlatıldığı, daha doğrusu Doğu-Batı çatışması. Aslında ikisi aynı şey. Sorular genelde Doğu-Batı meselesini anlatır, yanlış batılılaşmayı anlatır şeklinde soruluyor. Hepsi aynı kapıya çıkar aslında. Saatleri Ayarlama Enstitüsü kimin? Bunun da cevabını vermiş oldum. Bilge Karasu, Ahmet Hamdi Tanpınar, Reşat Nuri Güntekin, Ahmet Hamdi Tanpınar. Böyle ipucu vermeyeyim, bir daha bekleyeyim sıradaki soruyu. Orta Direk Ölmez Otu kimin? Fakir Baykurt, Mahmut Makal, Yaşar Kemal. Gördüğünüz gibi hepsi toplumcu gerçekçi romancılar. Yaşar Kemal'indir. Türü nedir? Şiir, roman, hikaye. Yaşar Kemal'in romanıdır tabii ki. Yoksulluk içimizde kimin? Mustafa Kutlu, Vüsat Bener, Rasim Özdenören. Arkadaşlar Mustafa Kutlu'nun hikayeci üçü de. Saf şiirde hangi akım etkilidir? Sürrealizm, sembolizm, dadaizm. Tabii ki sembolizm. Arkadaşlar akımlardan kesin bir soru var. Onu da söylemiş olayım unutmadan. Ben bir tane aldım ama siz akımları çalışın. Ahmet Haşim'de hangi akım etkilidir? Sürrealizm, Dadaizm, sembolizm. Ahmet Haşim'de sembolizm vardır. Tüm saf şiircilerde sembolizm vardır arkadaşlar. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar'da, Necip Fazıl Kısakürek'te, Cahit Sıtkı Tarancı'da hepsinde, hepsinde vardır. Ahmet Hamdi Tanpınar'da hangi akım etkili? O da saf şiirci olduğuna göre onda da sembolizm var. Ahmet Hamdi Tanpınar hangi topluluğa mensup? İpucu vermiş oldum bunda da. Garipçiler, ikinci yeniciler, saf şiirciler. Tabii ki saf şiirciler. Beş mesneviye ne ad verilir? Arkadaşlar divandaki bu kavramları bilelim. Belli başlılarını, yani münşaat, nazire, hamse gibi. Beş mesneviye hamse denir. Nazire neydi? Bir şairin şiirine aynı kafiye, aynı ölçüde benzer bir şiir yazmaktı. Münşaat da mektupların ya da diğer düz yazıların bir araya getirildiği eser demekti. Yoksulluk içimizde kimin geçmişti değil mi arkadaşlar? Mustafa Kutlu'nundu. İki kere olmuş. Şurada bir yanlışlık olmuş. Hüzün ve Tesadüf kimin? Bilge Karasu, Rasim Özdenören, Mustafa Kutlu. O da Mustafa Kutlu'nun. Arkadaşlar Mustafa Kutlu'yu çok çok beklediğimden değil de yani tabii ki gelebilir. Hikayecilerimizden Rasim Özdenören, Mustafa Kutlu, Sait Faik, Memduh Şevket Esendal gelebilir. Bununla ilgili özellikle bazı arkadaşlarınız Instagram'dan soru istemişti. Onun için böyle üst üste Mustafa Kutlu geliyor. Yoksa böyle çok favorim olduğu için değil. Hangisi din büyüklerini över? Hicviye, methiye, naat. Arkadaşlar bunu sorunca da çok kafalar karıştı. Naattır. Çünkü naat başta Hazreti Muhammed olmak üzere diğer tüm din büyüklerini över. Methiye ise devlet büyüklerini över. Nedense kafalar bu konuda çok karışık. Methiye devlet büyüklerini över. Hicviye zaten eleştiri. Beyitleri arasında konu birliği olan gazel hangisidir? Arkadaşlar gazele çok dikkat edin. Kasideye de öyle. Ve gazelle ilgili, kaside ile ilgili her şeyi öğrenin. Ben gazel aldım ama siz kasideye de mesneviye de dikkat edin. Yek ahenk gazel, yek avaz gazel, musammat gazel. Tabii ki yek ahenk gazel. Yek avaz gazel tüm beyitleri aynı güzellikte olan, musammat gazel de ortadan ikiye bölünebilen gazeller.
Kasidede şairin adının geçtiği beyte ne ad verilir? Matla, makta, taç, şah. Taç beytidir. Matla ilk beyt, makta son beyt, şah da en güzel beyt. Uzun hikaye kimin? Rasim Özdenören, Mustafa Kutlu, Ferit Edgü. Az önce söylediğim gibi istek üzerine Mustafa Kutlu çok koymuştum. Yağmur Kaçağı, Duvar, Sisler Bulvarı'nın türüne hikaye, şiir, roman, şiirdir arkadaşlar. Peki kimin bunlar? Cahit Sıtkı'nın mı, Ahmet Kutsi'nin mi, Atilla İlhan'ın mı? Atilla İlhan'ın. Hangisi hikemi tarzda yazmıştır? Nefi, Baki, Nabi. Tabii ki Nabi hikemi tarzda yazmıştır. Nefi'nin eleştirileri var. Hangisi öğüt verir? Gazavatname, Surname, Pentname. Pentname sanki geçmiş miydi daha önce? Yerçekimli Karanfil, şurada bir yanlışlık olmuş. Yerçekimli Karanfil kimin? Edip Cansever, Turgut Uyar, Ülkü Tamer. Edip Cansever'in ikinci yenicilerden. İkinci yenicilerle ilgili çıkmayacağını düşündüğümü videolarımda söylemiştim. Ama siz genel olarak ikinci yeniciler kimlerdir? O özellikle Ece Süt İç diye kodladığımız o isimler kimlerdir? Ve ikinci yenici şiiri nasıldır? Genel olarak bilin, işinize yarayabilir belki. Şıklarda küçük bir ihtimalde olsa çıkabilir belki. Bununla ilgili de zaten sorular, videolar var. Yağmur Kaçağı, Duvar, Sisler Bulvarı'nın türüne hikaye, şiir, roman, tabii ki türü şiir. Yağmur Kaçağı, Duvar, Sisler Bulvarı kimin? Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Kutsi Tecer, Atilla İlhan. Tabii ki Atilla İlhan. Hangisi hikemi tarzda yazmıştır? Sanki bu da geçti. Nefi, Baki, Nabi. Kusura bakmayın, birleştirirken tekrar olmuş biraz. Evler şairi kimdir? Evler şairi Ahmet Kutsi Tecer mi? Fazıl Hüsnü Dağlarca mı? Behçet Necatigil mi? Behçet Necatigil, Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı ileride sormuş olabilirim diye şimdi artık ipucu vermeyeyim. Bela Çiçeği'nin türü ne? Şiir, roman, hikaye, şiirdir. Kimin diyeceğim? Belki ileride soruyorum diye söylemeyeyim. Yoksa eğer söylerim o zaman. Sırtlan Payı'nın türü nedir? Roman, hikaye, şiir, romandır. Evet, sormuşum. Sırtlan Payı kimin? Atilla İlhan, Nazım Hikmet, Rıfat Ilgaz. Atilla İlhan'ın. Bela Çiçeği de Atilla İlhan'ındır. O da şiirdir. Üvercinka Göçebe kimin? Bir ikinci yenici daha. Edip Cansever, İlhan Berk, Cemal Süreyya. Bize göre Gurabane Laklakan kimin? Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Tevfik Fikret, Ahmet Haşim'indir tabii ki. Peki türü ne bunların? Şiir, roman, düz yazı, düz yazıdır. Hüküm Gecesi kimin? Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri'nin arkadaşlar parti kavgalarını anlatır. Aşkı Giyinen Adam kimin? Bilge Karasu, Nezihe Meriç, Nazlı Eray, Latife Tekin. Bir kadın yazarla ilgili soru. Tabii Bilge Karasu kadın yazar değil ama araya onu da karıştırdım. Nazlı Eray'ın, Bilge Karasu erkektir. Fantastik gerçekçilik kimde var? Arkadaşlar özellikle hikaye ve romanlarında fantastik gerçekçiliğe yer verenlerle ilgili çok eskiden de olsa soru çıkmıştı. iki bin on bir ya da iki bin on diye hatırlıyorum. Nazlı Eray, Nazım Hikmet, Kemal Tahir, Nazlı Eray'da vardır. Nedim hangi akımdan etkilenmiştir? Sebk-i Hindi, Hikemi tarz, mahallileşme, mahallileşme. Sebk-i Hindi deyince Şeyh Galip, Hikemi deyince Nabi gelecek aklımıza.
Takdir Elhan türü ne? Şiir, eleştiri, roman. Eleştiri ileride belki kimindir diye sormuş olabilirim diye söylemeyeyim şimdilik. Dil, tarih, tiyatro çalışmaları olan kim? Şemsettin Sami, Recaizade Mahmut Ekrem, Ahmet Vefik Paşa. Arkadaşlar Şemsettin Sami'de sözlük ve dil çalışmaları var ama burada özellikle tarih ve tiyatroda deyince Ahmet Vefik Paşa'yı seçeceğiz. Evet sormuşum. Takdir Elhan kimin? Abdülhamit Tarhan, Ahmet Mithat Efendi, Recaizade Mahmut Ekrem. Tabii ki Recaizade Mahmut Ekrem'in. Bize göre Gurabane-i Laklakan türüne galiba diye sormak istemişim ama kimin yazmışım? Düz yazı. Bu da geçti diye hatırlıyorum daha önce. Çığlık Bozgun Bir Gemide kimin? Mustafa Kutlu, Rasim Özdenören, Ferit Edgü. Arkadaşlar bunlar Ferit Edgü'nün. Peki türü nedir? Hikaye. Zaten bu üçü hikayeci. Risalet-i Nusiye kimin? Mevlana, Süleyman Çelebi, Yunus Emre. Yunus Emre'nindir, Mesnevi'dir. Makalat kimin? Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Kaygusuz Abdal, Hacı Bektaş Veli'nindir. Şeyh Galip hangi akımdan etkilenmiştir? Sepki'inde bu geçti daha önce. Toros canavarı Zübük kimin? Haldun Taner, Rıfat Ilgaz, Aziz Nesin. Arkadaşlar bunlar Aziz Nesin'in. Yeşil, mor, safran, sarı kimin? Nezihe Meriç, Latife Tekin, İnce Aral. İnce Aral'ın arkadaşlar bunlar. Boz bulanık, topal koşma türüne roman mı? Şurada fazla yazmışız. Hikaye mi, şiir mi? Bunlar hikaye arkadaşlar. Kimin diye sormuş olabilirim. O yüzden şimdilik söylemeyeyim. Evet sormuşuz. Boz bulanık, topal koşma kimin? Bunlar Nezihe Meriç'in arkadaşlar hikayeleri. Ruh üşümesi bir düğün gecesi kimin? Latife Tekin, Adalet Ağaoğlu, Nezihe Meriç. Arkadaşlar bunlar Adalet Ağaoğlu'nun daha önce çok çıktı Adalet Ağaoğlu. Gene çıkabilir. Yakın tarihte vefat etti ayrıca. Destan şairi kim? Mehmet Akif Ersoy, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Necip Fazıl Kısakürek. Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Unvanlarla ilgili de videomuz var. Merak ederseniz izleyebilirsiniz. Ben ve Ötesi, Örümcek Ağı, Çile kimin? Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal Beyatlı, Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl Kısakürek'in şiir kitapları arkadaşlar bunlar. Gün Eksilmesin Penceremden otuz beş yaş kimin? Necip Fazıl, Cahit Sıtkı, Fazıl Hüsnü Dağlarca. Bunlar Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirleri arkadaşlar. Tehlikeli Oyunlar Bir Bilim Adamının romanı kimin? Orhan Pamuk, Yusuf Atılgan, Oğuz Atay. Bunlar da Oğuz Atay'ın romanları. Semaver, Sarnıç, Son Kuşlar kimin? Memduh Şevket Esendal, Halikarnas Balıkçısı, Sait Faik Abasıyanık'ın. Sahra kimin? Abdülhamit Tarhan, Ahmet Mithat Efendi, Tevfik Fikret, Abdülhamit Tarhan'ın ilk pastoral şiir. Otlakçı Mendil Altında kimin? Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, Halikarnas Balıkçısı. Arkadaşlar Memduh Şevket'in Memduh Şevket'e de dikkat edin. Ö S Y M çok sık soruyor. Ayaşlı ve kiracılarını falan sordu çünkü. Türü ne peki Otlakçı Mendil Altında'nın? Roman, hikaye, şiir, tiyatro. Bunlar hikayeleri. Ayaşlı ve Kiracıları da romanı. Fantastik roman hangisinde var? Bilge Karasu, Fakir Baykurt, Mahmut Makal. Arkadaşlar Mahmut Makal zaten toplumcu gerçekçi, fantastik olamaz. Fakir Baykurt da toplumcu gerçekçi, Bilge Karasu da var. Sanat, Han Duvarları, Çoban Çeşmesi kimin? Kemalettin Kamu, Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy. Bunlar beş hececilerden. Faruk Nafiz'in. Beş hececi çok beklemiyorum arkadaşlar ama Faruk Nafiz'e dikkat edin.
Hüsnü Aşk kimin? Nabi, Nefi, Şeyhi, Şeyh Galip. Şeyh Galip'in bir mesnevisidir. Bunun da özeti var eser içerikleri divan edebiyatı videosunda. Hüsrev-i Şirin kimin? Şeyhi, Ahmet'in Nabi, Fuzuli. Şeyhi'nin bu da mesnevi arkadaşlar. A, A, B, B, C, C hangi nazım şeklinin kafiye düzeni? Mesnevi, müstezat, gazel, kaside. Mesnevi'nindir arkadaşlar. Mesnevi çok uzun olduğu için yazma kolaylığı sağlasın diye böyle bir kafiyeleniş uygun görülmüş. Müstezat gazel gibidir zaten. Yani A, A, B, A, C, A diye gider. Bir uzun dize, bir kısa dize olur. Müstezatın özelliği böyledir. Yani bir uzun dize, bir kısa dize şeklinde. Gazel A, A, B, A, C, A, kaside A, A, B, A, C, A diye devam eder. Şehrin güzelliklerini anlatan hangisidir? Lugaz, Hamse, Şehrengiz, Mahlas. Şehrengiz'dir. Adından da belli, bakın şehir var. Lugaz bulmaca, bilmece daha doğrusu. Hamse beş mesneviden oluşan eser. Mahlas da şairin adı, takma adı. Namık Kemal'de hangi akım var? Klasizm, realizm, natüralizm, romantizm. Arkadaşlar akımlardan soru var. Peki hangi sanatçı hangi akımdadır? Önemli mi? Şunun için önemli. Yani şu akımın temsilcisi kimdir diye soru yok tabii ki. Öyle soru sorulmaz. Yabancılar hiç sorulmaz eğer merak ediyorsanız. Ama sanatçı biyografisi sorulduğunda, özellikle de eser verilmediğinde onun böyle akım özellikleri verilerek genelde soruluyor. O yüzden genel olarak hangi sanatçıda hangi akım var bilmek lazım ama doğrudan şu akım hangi sanatçıda vardır gibi soru yok tabii ki. Gece Kılavuz Troya'da Ölüm vardı. Kimin? Nazlı Eray, Bilge Karasu, Rıfat Ilgaz, Nazım Hikmet. Bunlar Bilge Karasu'nun. Hangisi Arapça Türkçe sözlüktür? A. Muhakemetül Lügateyn, B. Divan-ı Lügat Türk, C. Divan-ı Hikmet. Arkadaşlar Muhakemetül Lügateyn Ali Şir Nevai'nin Arapça Farsça e, karşılaştırmasını yaptığı, Türkçenin de Arapça gibi zengin bir dil olduğunu gösterdiği eserdir. Bir e, diller karşılaştırması yani. Divan-ı Lügat Türk, Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat Türk Arapça Türkçe sözlüktür arkadaşlar, cevabımız geldi. Geçiş dönemi eseridir. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi'nindir. Ee, özellikle din ağırlıklı, tasavvuf ağırlıklı şiirlerin bulunduğu bir şiir kitabıdır. Arkadaşlar geçiş dönemi çok önemli. yüzde yüz bir soru var. Onu söyleyeyim ben size. Adalet, kanun kavramlarının anlatıldığı alegorik eser hangisidir? Adalet, kanun, saadet, akıl gibi kavramlar alegorik olarak Odgurmuş, Ögdülmüş, Aytoldu, Küntogdu gibi kahramanlar etrafında anlatılmış. Böyle bir takım kavramlar sembollerle anlatıldığında onlara alegorik eser diyoruz. Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügat Türk, şurada yanlış yazmışız arkadaşlar. Divan-ı Lügat Türk, Kutadgu Bilig. Bu Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig eseridir arkadaşlar. Özellikle Kutadgu Bilig'de çok çıkıyor. Buna da dikkat edelim. Hangisi sekizli hece ölçüsüyle yazılır? Koşma, mani, semai. Arkadaşlar semai. Çünkü koşma on birli, mani yedili. Bu çok önemli bir ipucudur. Bir şiir verildiğinde bir koşmadan alınmıştır, bir semaiden alınmıştır sorularında on birli ise koşmadan, sekizli ise semaiden dersiniz hemen. O yüzden bunu bilmek önemli. İslamiyet öncesi destan hangisi? Bozkurt, Manas, Cengiz Han, Bozkurt'tur.
Harap Mabetlerin türü ne? Roman, ana hikaye, hikayedir. Peki kimindir? Halide Edip Adıvar'ındır. Sisler Bulvarı'nın türü nedir? Sanki sorduk ama emin değilim. Roman, hikaye, şiir, şiirdir. Peki kimindi? Attila İlhan'ındı. Eğik Ağaçlar kimin? Emine Işınsu, Sevinç Çokum. Sevinç Çokum'undur. Arkadaşlar kadın yazarlara dikkat. Aşkı Giyinen Adam kimin? Nazlı Eray, Sevgi Soysal, Nazlı Eray'ın. Boz Bulanık, Topal Koşma, Bir Derin Kuyu kimin? Bunu da sormuştum galiba ama Bir Derin Kuyu var mıydı hatırlayamadım. Latife Tekin, Nezihe Meriç, Firuzan, Nezihe Meriç'indir. Aziz İstanbul kimin? Tevfik Fikret, Yahya Kemal Beyatlı, Halikarnas Balıkçısı. Arkadaşlar bunlar Yahya Kemal Beyatlı'nın düz yazı türünde, sormadım herhalde onu. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan kimin? Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Mehmet Emin Yurdakul. Arkadaşlar bunlar Mehmet Emin Yurdakul'un. Bu arada galiba genel tekrar videosunda Mehmet Emin Yurdakul'a gelince orayı kesmişim. Önemli değil mi diye mesajlar yazıyorsunuz. Arkadaşlar onu yanlışlıkla kesmişimdir. Anlattım aslında orada ama keserken e, muhtemelen yanlışlıkla kestim. Önemlidir Mehmet Emin Yurdakul. Ziya Gökalp de Ömer Seyfettin de. Bunlar e, Milli Edebiyat'ta önemli sanatçılarımız. Ömrümde Sükût kimin? Orhan Veli Kanık, Necip Fazıl Kısakürek, Cahit Sıtkı Tarancı. Cahit Sıtkı Tarancı'nın. Sınıf Yaşadıkça Yarenlik kimin? Nazım Hikmet, Rıfat Ilgaz, Sabahattin Ali. Tabii ki Rıfat Ilgaz'ın türünü sormuşumdur herhalde. Ee, galiba sormamışım ama onlar şiirleriydi. Bir uzun bir kısa dizeden oluşan nazım şekli hangisidir? Az önce ipucu vermiş oldum ama neyse. Kaside, gazel, mesnevi, müstezat. Müstezattır. Az önce de söylemiştim ya, bir uzun bir kısa dizi olur. Bu kısalara ziyade denir mesela. Hangisi öğüt verir? Pentname. Amma da çok <laughs> sordum bunu. Hangisinin mesnevisi yoktur? Nedim, Fuzuli, Nevizade, Atay. Arkadaşlar Nedim'in yoktur. Cevap burada. Fuzuli'nin vardır mesela Leyla ile Mecnun, Nevizade Atay'ın de var tabii ki. Hatta bu Hamse sahiplerinden diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hangisi görücü usulünü anlatır? Şair Evlenmesi Akif Bey. Tabii ki Şair Evlenmesi Şinasi'nin. Piyale kimin? Tevfik Fikret mi? Ahmet Haşim mi? Ahmet Haşim'in türü nedir diye sormamışım herhalde ama ben söyleyeyim, şiirdir. O Belde, Piyale, bunlar hepsi Ahmet Haşim'in şiirleri. Memleket Hikayeleri kimin? Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay. Memleket Hikayeleri Refik Halit Karay'ın, aynı zamanda gurbet hikayeleri de var. Aşkı Giyinen Adam kimin? Çıktı az önce. Nazlı Eray. Sekizli hece ölçüsüyle yazılan Koşma Semai mi? Semai. Bu da çıkmıştı. Hızlı geçtim o yüzden. Pireli şiir, delikli şiir anlatamıyorum kimin? Bu pireli şiir, delikli şiir çıkmıştı arkadaşlar A Y T'lerde. Melih Cevdet Anday, Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat Horozcu. Gördüğünüz gibi şıklarda garipçiler var. Orhan Veli'nin arkadaşlar garipçilere çok dikkat edin. Çıkıyor çünkü sürekli. Vehbi Dede, Peregrini, Rabia hangi romanın kahramanları? Roman kahramanları sorusu bekliyorum tabii ki ve böyle videoda var, izleyebilirsiniz.
Eser kahraman eşleştirmesi diye yakınlarda attım. Vehbi'de de çıkmıştı çünkü daha önce. Peregrini, Rabia, bunlar Nur Baba, Sinekli Bakkal, Yeşil Gece. Hangisinin kahramanı? Sinekli Bakkal'ın. Evet arkadaşlar, bu da kısa bir kendinizi deneme şeklinde bir genel tekrar oldu sorular üzerinden. Burada dediğim gibi her sanatçının her eserini, her konuyu almadım. Sadece birer birer, ikişer ikişer aldım. Siz gerisini çalışın demek. Yani burada akım sorduysam akım çalışın demektir bu. Eser tür sorduysam eser tür çıkar demek. Garipçilere çok eğildiysem garipçiler çıkar demektir. Aslında bununla ilgili A Y T Edebiyat ne çıkar diye videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Son tekrar videosundan son tekrarlarınızı da yapabilirsiniz. Bu sadece test şeklinde, soru cevap şeklinde bir genel tekrardı. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Çünkü biliyorsunuz bizim motivasyonumuz da daha fazla beğeni, daha fazla takipçi, daha fazla aboneliktir. Şimdiden sınavda başarılar dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere.